Evet. Hayırlı uğurlu olsun filminiz efendim.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ee, teşekkür ediyoruz biz de böyle güzel bir kadroyla böyle film yaptığınız için. Cuma günü vizyonda filmimiz. Nedir film, biraz önde sana soralım Murat. Nedir filmin olayı?
Vallahi filmimiz e, esasen aslında yani roller değişiyor tabii. Meslekler de değişiyor ama herkesin yaşadığı e, aşk acısının e, hikayesi.
Aşk acısı sen çekiyorsun değil mi kardeşim?
Aşk acısını ben çekiyorum.
Evet.
İşte.
Aşk acısı.
Vay be.
<laughs>
Oradan geldik değil mi?
Murat aşk acısı çekiyorsa biz ölelim. Öyle bir şey yok ya.
Sen...
Öyle, öyle bir şey yok ama yani. Ha. İbo lütfen.
Hayır, filmde sen Yasemin'e Yasemin'e aşıksın.
Hepimiz aşk acısı çekiyoruz.
O ayrılıyor senden mi? Öyle yani kabaca o değil mi? Senden ayrılıyor.
Filmde
İrem de seni buluşturmaya çalışıyor onunla mı? Kabaca bu.
e, Defne evet ve Selin e, evet, evet aynen ayırmaya çalışmıyor.
Heh. Defne Selin. Evet.
E, bizi
Ayrılmış.
Yok.
tekrar bir araya getirmeye çalışıyor.
İşte yok, birlikte yani bir araya getirmeye çalışıyor.
Aynen. Bir araya getirmeye çalışıyor. O sırada yaşadığımız serüveni anlatıyoruz biz filmimizde.
Harika. Hiç başına böyle bir şey geldi mi kardeşim? Böyle hani böyle bir serüven bilmem ne, aşk acısı bilmem ne falan filan.
Aşk acısı gelmez olur mu Eser?
Ya işte ya.
Yani yani acı, acıyı çekmeseydik ne böyle şarkılar ne de böyle filmler çekerdik.
İşte ya. Adam adam konu
Bunu da bunu da kamyon sözü olarak bir yere
kam <laughs>